Evet gençler, son sayfadayız. Önemli bir sayfa. İki tane çıkmış sorumuz var. İki tane de çıkmasını beklediğimiz soru var. Bir tanesi gene ip sorusu, birisi de fermuar sorusu. Fermuar kalıbı da benim çok sevdiğim, ÖSYM'nin bence birkaç sene içerisinde soracağı kalıplardan birisi. Yani benim favori kalıplarımdan birisi diyebilirim. Şimdi geldim soru beşe. Soru beşte neler var? Hemen bakıyoruz. Soru beşte iki tane makas var. Açmış ıvır zıvır. Buradaki verileri kullan diyor. Ben daha net görebilmen için hemen buradaki şekilleri makastan kurtarıyorum. Aslında bana şunları vermiş. Buraya yüz yirmi vermiş. Altta ikizkenarım var. otuz otuz. Üstte ikizkenarım var. Bağlantı noktasının ucu uzaklığı dokuz dokuz bunlar arkadaşım, dikkat et. Başka neyim var? Şuraya x diyeyim. Şu uzunluğu kullanmak zorundayım. Oradan bıçak kısmının x artı on üç geldiğini kondurabiliyoruz. Şurada da bir x artı on üç var. Şimdi ben normalde bu soruyu çözerken, ilk çözerken şöyle yapmıştım. Şuradan bir dikilmiştim. Ama bu dik içime sinmedi. Kesirli falan sayılar getirdi. Ya dedim ki bu çözdüm ama hoşuma gitmiyor. Başka bir çözümü var mıdır diye düşündüm. Var. Ben şu diki şurada inersem arkadaşım, tamam mı? Hiç kesirle falan boğuşmuyorum. Yani oradaki mantık da şu olmalı. Şurada bir otuz var mı? Var. O otuzu ben nasıl aktif hale getirebilirim? otuzun karşısında dik inerek. O dikmeyi şuradan da inebilirdim. Şuradan da. Buradan indiğimde kesirli sayılar geliyor. Hoş olmuyor ama sonuca gidebiliyoruz. Pratik değil. Başka bir yol aradık. O yolda şuradan dikilmek oldu. Tamam mı? Şimdi ben bu mesafenin ne olduğunu biliyorum. Bu çizdiğimiz paraleller arasının dikkat et. X artı dokuz olduğunu biliyorum. Yani ben oluşturduğum otuz altmış doksanla elemanları kullanabiliyorum. Arkadaşım dikkat et, otuzun karşısında ne var? otuzun karşısı şu x artı dokuz. otuzun karşısındaki x artı dokuzun iki katını aldığımızda doksanın karşısındaki x artı yirmi iki elde ederiz. Olay bitti. Hayırlı olsun. Genç arkadaşım iki x artı on sekiz eşit x artı yirmi iki fıcıt fıcıt x buradan kaç gelecek? dört. X dört ise bağlantı noktasının uca uzaklığı kaç yapar? on yedi yapar. Anlaştık mı? Geçtik. Yani bu yöntemi sen de deneyebilirsin. Ki bir, birkaç soruda ben yapmıştım bunu. Mesela doğruda açılarda kapı sorusu vardı. Dinlediysen hatırlıyorsundur. Kapı ne kadar açılırsa e, kapılar birbirine paralel gelir falan diyordu. Yani soru üç boyutu biraz daha böyle zor gelebiliyor. Bunu normal klasik standart çizgileri indirge, klasik soru formatına indirge. Oradan çok daha kolay gidebilirsin. Bu da bir yöntemdir. Diyelim geçelim. Arkadaşım buradaki askılar arası altıymış. dört tane altı var. yirmi dört olmalı. Çok çirkin yazdım. Sevmiyorum. beş tane var. otuz o. bir, iki, üç, dört, beş. Evet otuz olmalı. Burayı istemiş. İpin uzunluğu altmış dört. Hmm. altmış dördün yirmi dördü gitti arkadaşım. Geriye kaç kaldı? kırk. Kalan kırkı ikiz kenardan böldün yirmiye yirmi. altmış dördün otuzu gitti kaldı otuz dört. İkiz kenardan eşit böldün on yedi.
on yedi. Ben buradaki ikizi kullanmak için dikiniyorum. Buradaki ikizi kullanmak için dikiniyorum. İndiğim diklerin tabii ki kenar ortaya geldiğini biliyorum. onun yirmi dörtten bura on iki, bura on iki olacak. Şu üçgen tanıdık. Bak hangi üçgen? Şu sarı üçgen. Hmm. üçün dört katını vermiş miyim? Vermişim. beşin dört katını vermiş miyim? Vermişim. üçün beşin dört katı var. dördün dört katından burası on altı. Geldim sağ tarafa. Şimdi biz dikindik. İnilen dikmeye ne yaptık? Kenar ortayı sağladı. on beş, on beşi kondurdun. on beşin var, on yedin var. Tanıdık bir üçgen kaç geldi? Güzel, doğru sekiz geldi. Şimdi dikkat et, şurası sekiz. sekize şurayı eklediğimizde kaç gelmiş? on altı. Dolayısıyla burası da kaç gelecektir? sekiz gelecektir. Tam bir sınav sorusudur. Evet gençler, soru yedideyiz. Soru yedide ne var? Bir takvim var. Takvimde verilenler şunlar. Ön yüz beyaz kısım kare şeklinde, alt taraf dikdörtgen. Şu anki yüksekliğim on iki. Ben bunu tam üst üste gelecek şekilde açıyorum. Açtığımda karenin çevresinin alttaki dikdörtgen çevresinden on iki santim fazla olduğunu biliyorum. Şimdi kare dediği için x'leri bir konduralım. Hmm. Şuraya y y de diyebilirim ama demek istemiyorum. Çünkü şu aradaki farktan y'ye gerek kalmayacak. Niye? İşte karenin çevresi dört x olduğuna göre dikdörtgende on iki santim az olduğuna göre dikdörtgenin çevresi dört x eksi on iki olacak. dört x eksi on ikinin iki x'ini uzunlara kullandım. Geriye ne kaldı? Yanlara, kısalara iki x eksi on iki. Kısalar toplamı iki x eksi on iki ise yarısı burada, yarısı burada. Böl iki x eksi on iki ikiye ne yapar? X eksi altı, x eksi altı yapar. Yani ben şu kısa kenarların x eksi altı birim geldiğini yakalayabiliyorum. Şimdi ben bu bulduğumu üst tarafta kullanmaya çalışacağım. Bak. Şurası o dikdörtgenin kenarını, kısa kenarını temsil ediyor. X eksi altı. Şuradaki uzunluğum karenin kenarını temsil ediyor. X. Şuradaki uzunluk zaten verilmiş on iki. Şu üçgen bana tanıdık geliyor. Tamam. Şimdi on ikinin olduğu üçgenleri bir düşünelim seninle. beş, on iki, on üç olabilir mi? beş gelmesi için x'e on bir demem lazım. Çöp olmadı. dokuz, on iki, on beş gelebilir mi? dokuz gelmesi için x'e on beş vermem gerekir. Demek ki olay budur. Kare kenarı on beşmiş. Turuncunun çevresi arkadaşım. Biz x'in zaten on beş geldiğini bulduk. on beş on beşten. Ha, şekil birdekini istiyor. Pardon. Şekil bire geçiyorum hemen. Biz x'i kaç bulduk? on beş bulduk. Okey. on beş burası. on beş arka tarafta var. otuz olacak. on beş bulmuş. Şurası kaç? dokuz. Burası dokuz. Şurası on sekiz geliyor. on sekiz bir de bu tarafta var. otuz altı gelecek. otuz, otuz altı daha altmış altı. Cevap buradan ne olacak? Ceyhan olacaktır diyelim, geçelim. Şimdi burada yine çok tatlı bir hikaye var.
Tam bir Ö S Y M kalıbı diyebiliriz. Kilit nokta şu, şunu kaçıranlar soruyu çözemezler. Fermuar yarısına kadar açılıyor arkadaşım. Dikkat et. Yani şu nokta orta nokta olacak. Hatta ne yapalım? Şöyle yapalım mı? Maviyi seçeyim. Yani şurası yarısı oluyor arkadaşım. Şurası da diğer yarısı oluyor. Biz fermuarın tamamına iki x diyelim. Orta noktasına kadar açtığımız için lan ne kadar çirkin oldu. iki x. X olacak. Burası x olacak. Peki şu biri nasıl kullanacağım arkadaşım? Dikkat et. Hmm. O biri ben nasıl aktif hale getireceğim? Hikaye şurada bak. Normalde şurası x kadardı. Tamam mı? Yarısına kadar açmıştım ya. X kadardı. Biz fermuarı açarken tamam mı? Buradaki yükseklik bir santim kısalmış. Yani şurası x eksi bir kadar olacak. Hikaye bu kadar. Arkadaşım ikiz kenarlığım var. Onu kaç kaç böleceğim? beşe beş. Zaten oradaki beşten bence hangi üçgenin yakalandığını söyleyebilirsin. beş varsa muhtemelen ne var? beş, on iki, on üç var değil mi? Yapıştır. beş, on iki, on üç. Oluyor mu bakalım. X'e on üç versem geliyor mu? Geliyor. X demek ki on üç olacakmış. Fermuarın tamamı yirmi altıymış. Hikaye bu kadar. Yani burada kilit nokta şu. Oradaki birden yüksekliğin bir birim kısaldığını, X'ten x eksi biri düştüğünü görmen gerekiyordu. Hikaye bu kadar. İkizkenarı bitirdik. Eşkenarda görüşürüz.